Kur'ân'ın gerçek mânâsı. Âleme sevgi ilmini Kur'ân vasıtasıyla açıklayan Yüce Muhammed, yine sevgisinden dolayıdır ki Kur'ân konusunda bizlere yol gösterir. Bilin ki Kur'ân'ın bir dış yüzü var, fakat onun bir de iç yüzü var. Hatta o iç yüzün bir başka anlamı, onun da daha derin bir iç anlamı daha var diyerek bizlere Kur'ân'ın gerçek manasına inmemiz için yol gösterir. Kur'ân öyle bir kitaptır ki onun içinde her seviyede, her anlayışta insana yetecek bilgi vardır. Yeter ki ne aradığını, nasıl arayacağını bilsin. Kur'ân'ın hem zahiri hem de batini, yani her görünenin altında bir görünmeyeni, her bilinenin ardında bir bilinmeyeni vardır. Kur'ân her kesimden insanı doyuracak büyüklükte bir hikmet sofrasıdır. Fakat herkes o sofradan ancak kendi kabiliyeti ve idraki ölçüsünde rızıklanır. Hazreti Mevlana şöyle buyurur: Kur'ân harfleri bil ki görünür. Fakat bu görünen harflerin onlardan çıkan mananın altında pek güçlü bir de iç manası vardır. Onun altında bir iç mana daha, ondan sonra bir üçüncü iç mana var ki orada bütün akıllar yiter gider. Kur'ân'ın dördüncü iç manasını eşi örneği olmayan Allah'tan başka kimse görmedi, bilmedi. Ey oğul! Sen Kur'ân'ın görünen, bilinen dış yüzüne bakma. Şeytan da Adem'i ancak toprak görür. Kur'ân'ın dış yüzü yani zahiri bir insana benzer. Şekli, sureti görünür de canı gizlidir. Kur'ân, Hazreti Muhammed Efendimizin dilinden suret bulmuştur. Her zaman diyoruz, eğer Hazreti Muhammed'in sadece dışına bakılırsa bir yere varılmaz. Onun dış kısmı bizler gibi görünür. Ama onun içi yani hakiki yüzü nur ala nurdur. İsmi üzerinde Kuranıkerim, yani kurdu bir an ve kerametlerle doldurdu. Peki kimden çıktı bu güzel bilgiler? Hazreti Muhammed Efendimiz'den. Neydi Hazreti Muhammed'in ilmi? Sevgi. Bir gazelinde o Kur'an'ı vasfedip duran değil mi ya kendi halindedir, değil mi ya aklı başındadır, Kur'an ehli değildir o, olsa olsa bir okuyucudur diye buyuran Hazreti Mevlana, bir kasidesinde de şöyle sesleniyor bizlere. Kaside. Eğer sen bana aşıksan, ben seni perişan ederim. Beni iyi dinle. Şu fani dünyada az ev yap, sonra onu yıkar, viran ederim. Beni iyi dinle.
Arılar gibi, karıncalar gibi yüzlerce ev yapsan, yine seni kimi kimsesiz, evsiz barksız bırakırım. Beni iyi dinle. Sen erkek kadın bütün insanların sana hayran olmalarını, sana karşı duydukları sevgiyle mest olmalarını istiyorsun. Fakat ben seni mest etmeyi, seni şaşkın hale getirmeyi istiyorum. Madem ki Halil'sin, ateşten hiç korkma, emin ol. İçin rahat etsin. Ben ateşi sana yüzlerce gül bahçesi yaparım. Beni iyi dinle. Sen Kaf Dağı olsan, seni hızlı hızlı dönen değirmen haline getirir, seni fırıl fırıl döndürürüm. Beni iyi dinle. Sen belki de hünerde zamanın Eflatun'u, Lokman'ı olsan, seni bir bakışta hiçbir şey bilmez bir hale getiririm. Beni iyi dinle. İsmail gibi seni kurban etmek istemem. Boğazına bıçaklar sürmem. Ne el görünür, ne yara görünür. Beni iyi dinle. Ben devlet kuşuyum. Senin başına gölge düşürmek lütfunda bulundum. Böylece seni eşsiz üstün bir padişah yapacağım. Beni iyi dinle. Kendine gel de az oku. Lüzumsuz kitaplarla kendini yorma. Sus, sabırlı ol. Ben seni kitap yapayım. Ben seni Kur'an'ın ta kendisi yapayım. Divanı Kebir, Cilt 5, 2204. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.